Yepyeni bir kanalda yepyeni bir analize daha hoş geldiniz. Bir gece masalında şimdiye kadar benzeri çok az görülmüş bir senaryo yazılıyor ve Mahir'i ters düz edecek inanılmaz bir şok geliyor. Öyle ki şimdiye kadar babasının katili olarak bildiği Kürşat'ın söyledikleri akıllara korkunç ihtimaller getirmeye başladı ve şimdi eğer hikayede bir ters köşe yapılacaksa ve Mahir sarsılacaksa babasının katili Raşit olmalı. Evet, yanlış duymadınız. Baba yarısı gibi görünen Raşit hem Mahir'in babasını öldürtmüş hem de kendi intikamı için Mahir'i kullanmış olabilir. Şayet böyle bir durum gerçekleşirse akıllara Raşit Mahir'in babasını neden öldürdü, aralarındaki sorun neydi, neden bu iş için Kürşat Kilimci seçildi ve Mahir neden intikam için bu aile üzerine salındı gibi birçok soru gelecek. Dolayısıyla merak edilen yeni hikayelere, yeni sorulara kapılar açılacaktır diye düşünüyorum. Eğer sizler de benim gibi düşünüyorsanız videoyu beğenerek tepkinizi gösterebilirsiniz. Yok, katilin daha farklı bir kişi olduğunu düşünüyorsanız da onu da yorumlarda yazarak düşüncelerinizi binlerce kişiyle paylaşabilirsiniz. Son olarak Cabir Ağa'nın da olaylara dahil olmasıyla Mahir ile Canfeza aşkı ciddi anlamda sarsılacak ve Canfeza büyük kırgınlıklar yaşayacaktır. Bir gece masalı ile alakalı son dakika gelişmeler ve analizler sezon boyunca bu kanalda sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Bu yüzden hala kanala abone olmadıysanız bir an önce kanala abone olup bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın.